Silsile nedir? Tarikatta silsile neden önemlidir? Silsile Arapça zincir, hiyerarşi, aşama düzeni gibi anlamlara geliyor. Mesela silsiletün nesep, şecere, soy ağacı demek. Tarikatta silsile ise icazet zinciri anlamına geliyor. Silsile bir şeyhin kimden icazet aldığını, icazet aldığı şeyhinin kimden icazet aldığını, yani her şeyhin kimden icazet aldığını ve böylece icazet zincirinin bir kopukluk olmadan sahabe-i kirama ve Resulullah'a ulaştığını gösterir. Mesela Mahmud Efendi, onun şeyhi Ali Haydar Efendi, onun şeyhi Ali Rıza el-Bezzaz Hazretleri. İşte ABDÜLBAKİ Hazretleri, onun şeyhi Muhammed Raşid Erol Hazretleri, onun şeyhi Abdülhakim Bilvanisi Hazretleri. Yine mesela OSMAN NURİ TOPBAŞ Hoca Efendi, onun şeyhi Musa Topbaş Hoca Efendi, onun şeyhi Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretleri gibi. Meşhur bir hoca, şimdi ismini versem onu sevenler darılır, silsilesi kuvvetliymiş gibi laflarla dalga geçer gibi konuşuyordu. Evet, silsilesi kuvvetli mi acaba diye bakmak gerekiyor. Çünkü tarikata giren kişi diyor ki, ben bu kişinin öğretileriyle manen Allah'a yaklaşacağım, onun da ehil birisinden bunu öğrenmiş olması lazım. Rabıta var. Rabıta videosunda anlattım. Allah'ın nuru kalbine parlamamışsa rabıtanın bir anlamı yok. Çünkü rabıta o nura ayna tutmaktır. Bu yansımanın Resulullah'a ulaşması gerekiyor. Arada kesiklik, kopukluk varsa bir faydası olmaz. Beyhude çabadır. Vakit kaybıdır. Hatta kalbi daha da katılaştırır. Çünkü kalbi itminanı olmayan, masivadan arınmayan, nefsi kamileye ulaşmayan kişinin kalbi hala daha şeytanın pazarıdır, nefis diridir. Böyle birinin ahlakıyla ahlaklanmak kişiye öldürücü bir zehirdir. O yüzden elbette bakılacak, silsilesi var mı? Silsilesi kime dayanıyor? Nereye gidiyor? Osmanlı zamanında bunun yazılı olarak da verilmesi gerekiyordu. Çünkü devlet denetimi söz konusuydu ve devlet önemsiyordu. Bu da sahtelerinin türemesini, istismar edilmesini engelliyordu. Mesela İslam beldelerinden bir şahıs geldi, tekke kuruyor, mürit topluyor. Kimsin, nesin, necisin, kimden icazet aldın? Göster bakalım mühürlü icazeti. Ve araştırılır, edilir. Bazen mülakat şeklinde bir imtihana tabi tutulur. İlmi derecesi ölçülür. Hatta Osmanlı'da mesela insanlar birinin etrafına toplanmaya mı başladı? Sohbetlerine katılım mı çoğaldı? Hemen ulema heyeti gelirler. Sorular sorarlar. Ne anlatıyor bakarlar. Yani devamlı kontrol ederek insanların din kullanılarak manen aldatılmasının önüne geçerler. Buna din emniyeti diyoruz. Güzel olan da bu değil mi arkadaşlar? Şimdi adam atıyor bir post, kuruluyor üstüne ben şeyhim diye. İnsanları madden ve manen sömürüyor. Zehirlemesi bir yana bir de ahlaksızlıkları patlıyor. Neden?
Sen oldun, piştin, kalbin tasfiye oldu, nefsin tezkiye oldu diyen bir mürşidi olmamış, icazet vermemiş, halifelik kendisine verilmemiş. Senden benden bir farkı yok ki. Hem hata yapar hem de yaptırır. Daha önce gördük Türkiye'de örneğini. Kimisi de şeyhim diye kalkıyor, sonra bazı sahabeler hakkında ileri geri konuşuyor. Milletin itikadını da mahvediyor. Şimdi bir tehlikeyi de haber vereceğim. Suriye'den veya bazı Arap topraklarından gelen kişiler herkese tarikat hilafeti veriyormuş. Sen halifemsin, git şuraya. Sen vekilimsin, git buraya. Bana öyle geliyor ki tarikatı sulandırma projesi devreye sokuluyor. Bakın bunu da yazın bir kenara. İleride yine bazı vakaları patlatabilirler. Başka olaylar çıkartabilirler. İnsanları tarikatların aleyhine kışkırtmak için bazı yollar deneyecekler gibime geliyor. Milletimiz uyanık olsun, bunlara prim vermesin. Söylemedi demeyin. Evet arkadaşlar, silsile çok önemli. Bakın bazıları diyebilir ki özellikle İslam karşıtları. Ne gerek var böyle şeylere? Toptan kaldırılsın bu tarikatlar. Herkes kendi zikrini yapar. İstismar ediliyorsa kapatılsın hepsi diyebilir. Bakın ister kabul edin ister etmeyin. Bu gibi hak yollar Allah'ın kullarını kendisine manen ulaştırdığı yollardır. İnsanlık var olduğu sürece bu yollarda var olacak. İçinde yanlış yapanlar olabilir, bid'atler karıştıranlar olabilir. Ama hak olanlar ister sevin ister sevmeyin, kabul edin veya etmeyin. Var olacak. Bu böyle olacak. Daha önce de söylemiştim. İslam'ı Türkiye'den silmek isteyenler en güçlü döneminde astılar, kestiler, yok edemediler. Edemezler. Neden? Yegane güç ve kuvvet sahibi Allah'ın yoludur bu yollar. Bu sebepledir ki daha önce de demiştim, devlet keşke köklü hak tarikatları tespit edip korumaya alsa ve böylece sonradan ortaya çıkan projelere meydan vermese. Ama nerede?